Evet evet sonra görüşürüz. Ha, ha, arkadaşlar odamın hali ne? Şuraya bakar mısınız? Arkadaşlarım birazdan gelir ve ben burayı hemen toplamalıyım. Arkadaşlar ya bakar mısınız ya? Ben buraları nasıl toplarım? Ya o dağıtanı bir bulayım ben, bir bulayım. Ya birazdan arkadaşlarım gelecek ama ben... Of. Of. Arkadaşlar topluyorum ama çabuk olmam gerekiyor. Çabuk. Ay, of, of. Şuraya. Burada bir sürü çöp var. Bu çöpler buraya nasıl gelmiş? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Of. Ya. Of. Neyse arkadaşlar, toplamanın yani toplamanın bir yararı yok. En iyisi toplamak. Ve birazdan arkadaşlar, birazdan arkadaşlarım gelecek. Ben onlara odamı göstereceğim. Böyle gösteremem. Of, of, of. Neyse arkadaşlar, artık yani toplamak zorundayım. En azından daha kötüsünü yapmamışlar. Daha kötüsü de olabilirdi. Kim dağıttı burayı? Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Kim dağıttıysa, bilen varsa lütfen yazsın yorumlara. Onu elime geçirmeliyim kesinlikle. Ya ben onlara böyle bir şeyi kesinlikle yapmadım. Ama onlar bana neler neler yaptılar. Neler neler var. Of arkadaşlar, biz bu çetenin elinden kurtulmamız gerekiyor. Yoksa başımıza çok kötü şeyler olacak. Ay, şunları da alalım. Çabuk olmalıyız arkadaşlar. Gerçekten hemen çabuk olmalıyız. Ay, olamaz. Proje ödevim. Ay arkadaşlar, proje ödevim mahvolmuş. <laughs> Oh, kim mahvetti? Kim? Proje ödevim bu benim. Kim mahvetti? Hayır. Arkadaşlar hayır. Ben bunu zaten arkadaşlar zar zor yapmıştım. Ya kim bunu yaptı? Kim? Kim? Hayır. Of.
Ve proje ödevimi herkes çok çok ama çok görmek istiyor. Ben şimdi ne diyeceğim? Alırlar ve ellerlerse. Arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Ne olur yorumlara yazın. Yorumları okuyacağım. Sizler için. Tabii ilk önce o sahtekarı bulacağız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şimdi baştan söyleyeyim. Başımıza kötü bir şey gelirse artık vedalaşamayabiliriz. Çok az kaldı. Burayı da hemen toparlamalıyım. Hayır. Olamaz. Arkadaşlar düştü. Arkadaşlar demek ki hazırlanmama gerek yok. Hazırlansaydım başıma daha kötü şeyler ah, gelebilirdi. Ah, neyse. Şunu buraya koyalım. Sonra hallederim. Evet arkadaşlar şu çöpleri de alalım. Bunu da yerli yerine yerleştirelim. Evet arkadaşlar çöpleri de topladım. Şunları da alalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burası mis gibi oldu. Ve ben e, videoyu kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz abone olun. Şuraları da sonra toplayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.